Evet arkadaşlar, bugün sizlerle DVD oynatıcıyı tamir etmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, sorunlarımızdan biri buradaki ledin çalışmaması. Diğeri de buradaki ileri geri mekanizmasının hareket etmemesi. Bu mekanizmaları birazcık inceledikten sonra birlikte bu sorunları düzeltiyor olacağız. Arkadaşlar, uzun aramalar sonucunda iki tane gizli vida fark ettim. Şimdi bu vidaları sökeceğiz. Arkadaşlar, bu oynatıcıyla uzun süre uğraştım ama bir şey bulamadım. Şimdi ledlere geçeceğim. Arkadaşlar, kamera ekrana ulaştık ve ekran bayağı iyi çıktı. Bunun bir kumandası olduğundan şüpheleniyorum. Bir alıcısı var. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi ekranı arayacağım. Neden çalışmıyor, kırık mı var diye. Sonra da bir hal çaresine bakacağız. Arkadaşlar, sorunu buldum ve düzelttim. Ekranda temassızlık varmış. Birkaç lehim eksikti şurada. Onları yapacağım. Bunları takacağım ve kabloları takıp bitecek. Kabloları takmakla başlıyorum. Arkadaşlar, bir sürü kablo olduğu için, çivide olduğu için biraz uzun sürecek. Ben bunu kapatıp size çalıştığını göstereceğim.